Bir gün bu yoldan sen de geçersin. Sevda sanır da zehir içersin. Etme bulursun, pişman olursun, sen de seversin. Etme bulursun, pişman olursun, sen de seversin, bir gün yanarsın. Belki gün gelir beni anarsın, çektiklerimi o gün anlarsın. Etme bulursun, pişman olursun, yalnız kalırsın, sen de yanarsın. Etme bulursun, pişman olursun, sen de seversin, beni anlarsın.
Be gidim be. Yürüyoruz be ya.
Davraz zirveye doğru.
Aşka inanmış, bitmez sanmıştım. Ben de çok sevmiş, ben de yanmıştım. Etme bulursun, pişman olursun, sen de seversin. Etme bulursun, pişman olursun, bir gün seversin, beni anlarsın. Aşk dolu sözler meğer yalanmış. Gönlüm yıllarca boş yere yanmış. Etme bulursun, pişman olursun, yalnız kalırsın, sen de ağlarsın. Etme bulursun, pişman olursun, bir gün çok sever, beni anlarsın.
Rüzgarın gücü gittikçe artıyor. Zirveye çıktıkça fırtına devam ediyor. Bulutlar uçuyor. Oo! Ha? Yaşam. Evet.
Sarı saçlarını deli gönlüme bağlamışım, çözülmüyor mihriban, mihriban.
Bulutlardan uçtu bulutlar.
Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü.
Görmeyince sezilmiyor mihriban, mihriban sevdiğim. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, mihriban sevdiğim.
Yine bir gün günlerden pazar. Ve saatimiz, bakıyoruz saatimiz. Evet. 7:58 zirve göründü. Çok şükür bin şükür. 7:58 8.
Bu sefer kestirmeden geldik.
4 müydü be? Saat 5 mi? 6, 7, 8.
8 Aralık 2019'da çıkmışız. 4.45 hareket.
Var daha.
Bak bak işte.
Vay anasını sayın seyirciler. Dur. Eski fotoğrafımızı bir çekelim.
3 saat.
15 dakikada geri geldik.
Estin ya. Ya!
Hey gidim de beni göremezsiniz bu. Zirvede ben. Geliyorum. Geliyorum.
Eylül dağcılık.
Kaçında?
Bir bakalım bir yazar bir şeyler.
Sen imza atacaksın sadece.
Geliyorum.
Fatih Hoca neredesin?
Darvazın zirvesinde. <laughs> Darvazın.
Helal.
Bayrak getirmedin mi? Bayrak ha, bir geldiğimizde bir tane bayrak getirdim.
Evet. Davraz zirve.
Bayrak getir.
Komando.
Rüzgar var. Katibimiz Osman Hoca. Yazdın mı defteri?
Şunu al koy at.
Helal. Ferit abi helal olsun.
Vallahi helal olsun abi.
O Mehmet abi de yatsın, öyle yatsın o Mehmet abi. Oradan anca şeyi karıştırsın. Bacanağım da burada.
Ayın kaçı?
Özgür de burada.
26 Haziran 2022.
Haydi bakalım.
Aşk deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor, şaşıyor. Lambada titreyen alev üşüyor, üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban, mihriban sevdiğim. Lambada titreyen alev üşüyor, üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban, mihriban sevdiğim.
Zirvedeyiz. Bulutların içindeyiz. Dün aşağıdan bulutları seyrediyorduk. Bugün bulutların içine geldik. Çok şükür, bin şükür. Zirveyi saat 8'de gördük. Fırtına o biçim. Muhabiriniz ben. Nasıl zor şartlarda çalışıyorum. Görüyorsunuz. Fırtına. Bak bak bak, gerek yok. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Bak. Bir zirve daha var orada. Görüktü. Eyvah, gene kapanmış. Eyvah eyvah. Orada bir zirve daha vardı. Açıldı kapandı. Hayat. Zirve. Anten zirvesi. Zirve anteni. Bak burası yaz köşesi. Burası kış köşesi. Fırtınaya bak. Rüzgara bak. Anlatmaya gerek yok. Burası böyle. Bu seslerin hiçbirisi çıkmamıştır ya. Hadi hayırlısı.
Bulutlar dağılıyor. Isparta'dan çıkıyor. Evet.
Tabiplerde ilaç yoktur yarama, aşk deyince ötesini arama, arama. Her nesnenin bir bitimi var ama, var ama. Aşka hudut çizilmiyor mihriban, mihriban sevdim. Her nesnenin bir bitimi var ama, var ama. Aşka hudut çizilmiyor mihriban, mihriban sevdim.
Arkadaşlar yeni bir rota bulduk. Buradan çıkmaya deniyor. Evet. Dolayısıyla buradan çıkmaya deniyor. Şahane bir çıkış bu. Ey gidin bir buradan insan olacak. Ey yavrum ey.
Dirilttim. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Dağlar dağlar, kurban olam, yol ver geçem. Sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Dağlar dağlar, kurban olam, yol ver geçem. Sevdiğimi son bir olsun yakından görem.
Evet, Davraz'a çıkılır da pekmezli kar yapılmaz mı? Muhteşem ikili. Pekmez, karlı pekmez, kar ve müthiş.
Yapılır, yapılmaz mı? Gördün mü hocam? Bu şekilde yeriz.
Müthiş. De gidim de hey yavrum. Muhteşem. İşte geliyor.
Orada orası çok iyiydi abi. Bu da fena değil ha oğlum. Hocam.
Siz açıyor musun sen? Yanlış beş gideceğiz ya. Siz açıverince yollar açılıyor. Hey gidim hey. Hey de hey. De gidim de. Komando!
Kuşlar uçmaz, güller soldu, yüce dağlar duman oldu. Belli ki Gittiğin yerden kara haber var. Belli ki gittiğin yerden kara haber var. Dağlar dağlar, kurban olam yol ver geçem. Sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Dağlar dağlar, kurban olam yol ver geçem. Sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Sevdiğimi son bir olsun yakından görem. Sevdiğimi.